Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere İdle Factory hileli nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk başta Chrome'a giriyoruz. Buraya İdle Factory Tycoon APK yazıyoruz. Burada ilk çıkan siteye basıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Şuraya basıyoruz. Burada 6 saniye bekliyoruz. Oyunu indir diyoruz. Böyle bir yerin çıkması lazım. Burada mavi butona basıyoruz. Burada şu mavi yine butona basıyoruz yine. Burada tamam diyoruz. İndirilmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Evet arkadaşlar, %100 oldu. Şimdi indirdiğimiz dosyanın üzerine tıklıyoruz. Burada indirilenlere geliyoruz. Burada yükle diyoruz. Evet arkadaşlar, oyun yüklense ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi, aç diyoruz. Oyun açılıyor. Şimdi hile olmuş mu onu göstereceğim size. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Videonun hemen altına abone olmayı ve bir beğenmeyi unutmayın. Bir de diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Evet, yükleniyor. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi.
Şimdi arkadaşlar hileyi göstereyim. Burada 0 diyor ama paramız sınırsız. Evet, oyunumuz sınırsız. Sınırsız paramız var. Onu göstereyim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.